Kokusu gerçekten beni benden alıyor. Bakayım neler varmış. Mini pizzalar, büyük pizzalar, orta boy pizzalar. Rüya, milföy hamuru görürsen alalım, tamam mı?
Ne?
Milföy hamuru. Böyle pişiriyorsun, onun üzerine çikolata sürüyorsun. Böyle çok lezzetli oluyor. Tanış Yok, bunlar pide. Başka bir şey benim dediğim. Bulabiliyor musun? <gasps> Rüya gel gel, mantıya bak.
Milferamiyor buldum. Milferamiyor.
Çok değişik değil mi şu mantı? Şu da öyle. Ne oldu? Ne yapıyorsun burada?
Eee.
Rüzgar, şimdi akşam yemeğinin üzerine tatlı arıyoruz, tamam mı seninle?
Adamın bir kişi kalmış.
Seninle de Rüya ile arıyoruz. İstediğin özel bir şey var mı?
Milferamiyor buldum.
Mirfiromero, bravo. Boşnak mantısı, şipşak bir şey. <gasps> Künefe, katmer, sufle, profiterol topları. Çikolatası yoksa hiçbir işe yaramaz. <gasps> Bir şey söyleyeceğim. San Sebastian cheesecake var, ne dersin?
Yok ya.
Ben çok severim.
Sebastian. O ne?
Kaşık tatlı diyor. Mozaik pasta. Hangisi? Sufle mi? Al bakalım hadi. İki tane daha al. Rüya abartma istersen, abartma. Koy onları. Bu neymiş ya? Ha açıyoruz.
Abartma.
Ben bunu sevmiyorum ya. Ay burada pastalar var. Profiterollü pasta, fıstıklı, muzlu köstebek pasta, tiramisu. Ay Rüya bir şey söyleyeceğim. Buradan da mı bir şey alsaydık acaba?
Tiramisu.
Tiramisu mu diyorsun? Rüya bakar mısın ya? Kurabiye hamuru diyor. Direkt şey yapıyorsun, pişiriyorsun yani. Burada ekmek hamuru, sarımsaklı ekmek, milföy hamuru. Efendim hanım,
Şu küçük kurabiyelerden alacağım.
donutlardan mı bahsediyorsun?
Hayır. Şunlardan alacağım.
Tamam alalım. Bu ne?
Şuraya gitmek istiyorum. Derin derin.
Ne bunlar? Nereden buldun ya?
Derin derin.
Bir iki dakika. Rüya çok güzelmiş. Ay hem de cam şişe. Sonrasında da kullanırız bunu. Koy list, koy anneciğim bunlara. Tamam mı? Sonra eve gidince videosunu da çekeriz bunun.
Bundan istiyorum.
Tamam, nasıl alıyorduk burada? Böyle değil. Önce eline eldivenini geçir. Geçirdin mi eldivenleri? Tamam süper.
Şunu takamadım ya.
Rüya gel ben yardım edeyim sana. Aa, evet hazır sanırım bu da.
Yok ya.
Sokabilirsin elini buraya. Ters soktun. Neyse dur düzeltelim. Heh, hallettin. Efsanesin. Öncelikle bunu çıkarttık. Kaç tane alacağız?
seksen iki tane.
seksen iki mi? Biraz abarttım bence.
Tamam.
Buradan kap alayım. Evet şimdi Rüya kaç tane alalım biliyor musun?
Ben sayacağım.
Tamam.
Bunların içinde bir de çikolata arıyor.
Evet. Sadelilerden de al. Dışı böyle çikolata şey karışıklardan da al. Bir, iki, yavaş at kırılmasın. Dört,
Beş, yedi.
beş, altı, yedi, on. Tamamdır burası. Buraya bunu koydum. Kurabiyeye dokundum. Ve de yandan çıktım. Evet. Süper. Şimdi bir, bunlar bu sizin için. Şimdi biraz da yarın gelecek misafirler için karışık yapacağım ben. Şimdi siz ondan yerken ben de aynı zamanda yarınki misafirler için senden bazı isteklerim var. Tamam mı? Üç tane bundan istiyorum. Evet. Teşekkürler. Üç bundan, üç bundan, dört beş tane de bundan istiyorum.
Üç bundan.
Evet. Dikkatli ol, dökülmesin. Tek tek koy istersen. Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Evet Rüya. Biz burada anne kız alışveriş yapıyoruz. Gerçek bir alışveriş şeyiz. Onlar orada hamur gırtlak eğlensinler ya. Biz nedir ya bu çektiğimiz Rüya seninle? Tamam yeter bence ya. Çok oldu. Rüya yeter bence. Rüya yeter bence. Rüya sen açken gerçekten markete gelmek için doğru kişi değilsin.
Önerimiz diyor bu arada bu.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Like atmayı, kanalımıza aşağıdan abone olmayı unutmayın.
Size küçük bir anımızı anlatmak istiyorum. Bir gün buraya geldik. Mükemmel ürünlerden aynen bu şekilde aldık. Sonra Rüya elindeki eldivenleri unuttu ve parka gitmiştik, öyle hatırlıyor musun? Dışarı çıktık, bunlar var. Sonra ki anne ben çok terliyorum. <laughs> Anneciğim eldivenlerden dolayı olabilir mi? Daha küçük mü tabii. Gerçekten inanamıyorum size.